Zabıta ekipleri çocuklarla birlikte 7 Eylül Zabıta Haftası'nı kutladı. Ortaya eğlenceli görüntüler çıktı.
Futbol oynadılar, tahterevalliye bindiler, ip çekme yarışına girdiler. Türkiye'de her yıl 1-7 Eylül arası Zabıta Teşkilatı'nın kuruluşu ve Zabıta Haftası olarak kabul ediliyor. Teşkilat 195. yıl dönümünü bu kez çocuklarla çocuklar gibi eğlenerek kutladı.
Zabıta Teşkilatımızın 195. yıl dönümünde Zabıta haftamızı kutlarken farklı bir etkinlik içerisinde bulunduk. Okullar açılmadan önce yarınlarımızın umudu olan çocuklarımızla zabıta abilerini buluşturduk. Çocuklarımız da zabıta haftamızı kutladılar ve çocuklarımız da zabıta abileri arasında güzel bir yarışma düzenlendi.
Çocuklar da okul öncesi zabıta ekipleriyle eğlenceli vakit geçirdi.
Bugün parktayız. Yumurta yarışı, futbol topu ve çuval yarışı oyunları oynadık. Çok mutluyum. Bir günlük zabıta abilerimizin yerinde olmayı öğrendik.